Ha geldi, geliyor diye bekledik. Başka bir kapıya ondan gitmedik. Niçin gittin söyle, sana ne ettik? Komşulara karşı çok ayıp oldu. Davetiye bile geldi baskıdan. Yanıp kül olmuştum senin aşkından. Kaynar sular döktün sanki başımdan. Komşulara karşı çok ayıp oldu. Hadi beni bırak. Hani komşular? Geleceksin diye nasıl coştular? Mahalleli sağa sola koştular. Komşulara karşı çok ayıp oldu. Hep yollarda kaldı herkesin gözü. Ne çabuk unuttun verdiğin sözü. Hiç mi düşünmedin giderken bizi? Komşulara karşı çok ayıp oldu. Ben de rezil oldum senin sayende. Kara bulut gezdi artık hanemde. Sızılar dinmedi gitti yaremde. Komşulara karşı çok ayıp oldu.